Beynimizi ve omuriliği etrafını böyle bir sıvı kaplıyor. Bunun adı beyin omurilik sıvısı. Bu beyni hem koruyor hem de beyin buradan besleniyor. Bu burun tavanında bir defekt olduğu zaman beyin sıvısı burundan gelebiliyor. Biz buna BOS Rinore diyoruz. Tek taraflı şeffaf bir sıvı akıntısı olabiliyor. Bazen çok olabilir, bazen az olabilir ama tek taraflı burundan sıvı gelebilir. Önce şüpheli olmak lazım. Yani doktor olarak bundan şüphelenmek lazım. Tek taraflı bir burun akıntısı ve açık renkli geldiğinde biz kulak burun boğaz hekimleri bundan şüpheleniriz. Bunun tanısını koymak bazen çok zor olabilir. Bu sıvı bazen belirgin değil. İlk yaptığımız şey aslında tek taraflı bu sıvıyı toplamak. En az 1 cc topladığımız zaman bu sıvıya biz ölçüm yapabiliyoruz. Özel testler yapıp bunun BOS olup olmadığını anlıyoruz. Ama bunu toplamak bazen zor olabiliyor. İncelemek zor olabiliyor. Bir de bu burundaki sıvının nereden geldiğini anlamak da zor. Tabi basit tomografiler, MR'lar bunu çok bize söylemeyebilir. Daha ince kesitli, ilaçlı tomografi ve MR'lar biz bunun için yaptırıyoruz. BOS kaçağı tehlikelidir. Çünkü beyinle burun arasında bir bağlantı var. Hasta menenjit olabilir ve hayat için riskli bir durum oluşturabilir. Sonuçta bu hastanın tek taraflı burun akıntısı oluyor ve sürekli BOS kaçağı olduğu için de özellikle artan bir baş ağrısı çok belirgin olur. BOS kaçağı neden oluyor? BOS kaçağı darbeler yani travmalarda olabilir. Yine BOS kaçağı sinüs ameliyatları sonrası olabilir. BOS kaçağı burun içi bir kitlenin kafa tabanına girmesi sonucu da oluşabilir. Bazen basit bir ıkınma, hapşırma gibi şeyler de BOS kaçağına yani beyin omurilik sıvısının burundan gelmesine sebep olabilir. Basit tedaviler, başı havada tutmak, bol yatak istirahati bizim için bu BOS kaçağının erken döneminde kullanacağımız tedavi yöntemi. Ama BOS kaçağı devam ettiğinde ilk önce yaptığımız şey bunun BOS olup yani beyin omurilik sıvısı olup olmadığını anlamak, yerini tespit etmek, eşlik eden başka hastalık var mı onu anlamak, daha sonra da kapatmak. Kapatma olarak da biz sıklıkla burun içerisinde kameralarla kapatmayı tercih ediyoruz. Tabii o defekti tespit edip bacaktan aldığımız zar, yine bacaktan aldığımız yağ veya bacak karından aldığımız yağla da onarabiliriz. Yani BOS aktıkça beyin bunu üretmek istiyor. Ürettikçe de bunu bir musluğun artmış gibi olarak düşünebilirsiniz. Biz orayı tıkadığımız zaman, kapattığımız zaman yine bir BOS kaçmak isteyecek. Bazen biz bele bir dren takarak beyin sıvısını oradan da biraz hafifletmek istiyoruz. Yine ameliyat sonrası mutlak yatak istirahati. Ama her şeye rağmen bu tekrar kaçabilir. O zaman da tekrar onarım, bazen de açık ameliyatla onarımlar gerekebilir.